Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Galatasaray'da şu an gündem Barış Alper Yılmaz konusu. Tabii ki transfer gündemi de var. Ki Akanji videosunu çekmiştik. Onu sabit yorumlara bırakayım. Biraz böyle maçlar zamanında yayınlamıştım. Belki gözden kaçmış olabilir. Akanji videosunu sabit yorumlara bırakıyorum. Şu an en yakın ihtimal o gibi gözüküyor Galatasaray'a. Ederson konusu zaten konuştuk ki son City maçı, yani yeni kalecinin performansı çok parlak değildi. O konu nasıl olacak onu da merak ediyoruz. Ama asıl birkaç gündür gündem çok beklenmedik bir şey oldu. Yani Barış Alper Yılmaz teklifler geldi. Çok maliyetli yüksek teklifler geldi. Kendisine de maaş olarak muhtemelen acayip teklifler gelmiştir ama iş başka noktaya gitti. Antrenmanlara çıkmama, kadroya giremedi en son. Yani şu anda maç kadrosunda yok. Ve halihazırda şu anda Galatasaray bir reaksiyon alacak. Yani nasıl bir reaksiyon alacak? Yani Barış Alper'in olası satılması durumunda ki bu Galatasaray istediği şartlarda olacak muhtemelen olacaksa da ya da bir şekilde kalmaya ikna olacak. Yani bundan sonra nasıl hayırlı olur kalması onu da bilemedim. Yani bu konuyu konuşalım. Yani bundan sonra Barış Alper'siz bir senaryo olursa da hemen önümüzdeki maçlarda veya uzun vadede bu sezon nasıl bir planlama yapabilir Galatasaray? Bunları birlikte konuşalım. Sizin de her zaman olduğu gibi bu konuya dair değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir kere öncelikle bu konuyu bir konuşalım. Yani sahaya geçmeden önce, ilk 11'ler nasıl olur konusuna geçmeden önce. Yani bir kere beklemediğim bir tepki yani Barış Alper'den. Ya işin antrenmana çıkmama, kadroya giremeyecek kadar, ya kadroya alınmama durumuna kadar götürmesi beni şaşırttı olumsuz anlamda. Yani mutlaka futbolculara ya da herhangi bir iş yapan bir insana farklı teklif gelebilir. Daha yüksek maliyetli, daha yüksek maaşlı teklifler gelebilir. Aklın çelinmiş olabilir ama bunun yöntemi bu olmamalı. Yani nasıl ki sözleşmeler oyuncuları koruyor. Mesela yanlış bir transferde, kötü bir transferde, tutmamış bir transferde o sözleşme oyuncuyu koruyor. İmzayı attığın anda 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık o parayı alacağın garanti. Diyelim ki futbolu bitirme pahasına, ki çok öyle oyuncu oldu. Abi ben bu kapağı atmışım, bundan sonra da kimse beni istemez, bu paraları vermez. O maaşı alayım yatayım diyen bir sürü oyuncu vardı mesela. Yani Galatasaray'ın da başına geldi, tutmamış transferleri yıllarca maaş verdi. Yiğit Gökalan aklıma geldi mesela. Yiğit Gökalan vardı. Şu an yine bir kanat, hızlı kanat oyuncusu deyince aklıma o geldi. Zamanında tutmamış bir transferdi. Bayağı yıllarca maaş ödedi onu Galatasaray. Hiç kadroya bile giremeyecek seviyede olmasına rağmen. Şimdi Barış Alper tabii ki tutmuş, potansiyelinin karşılığını vermiş. Son zamanlarda çok etkili olmuş bir oyuncu. Ve yakın zamanda sözleşme de yenilenmiş bir isim.
Galatasaray da burada kendisini korumaya aldığını düşünüyordu. Sonuçta karşılıklı bir sözleşme yapıldı. Ağustos'un sonuna geliyoruz. Yeni sezona başlıyor Galatasaray. Başladı hatta. Yani ligde başladı. Avrupa'da da Şampiyonlar Ligi fikstürleri çekilecek. Şimdi lig fikstürleri çekilecek. Yani tam kapıda artık kapandı kapanacak yani Galatasaray'da bir stoper, bir kaleci alalım, konuyu bitirelim durumuna gelmişken birden aga ben gitmek istiyorum durumu pek de uygun olmadı açıkçası. Yarı yolda bırakma durumu var burada. Galatasaray ve Barış Alper konusunda ve Galatasaray'da da yani açıklamalar var. Belli bir beklenti var. Yani bu noktadan sonra ne olacak? Yani Galatasaray tabii ki sözleşmeli oyuncusunu, kritik de bir oyuncusunu durduk yere vermek istemiyor. Haklıdır. Böyle durumda eğer ki o beklenmedik satış gerçekleşecekse, oyuncudan yoğun bir talep geldi diye o beklenti karşılanacaksa Galatasaray da şunu diyecek. O zaman ben de beklediğimin üstünde bir bonservis alayım. Yani Barış Alper için kafamda belirlediğim bonservis bedeli neyse onun da yukarısında, çok daha yukarısında bir şeyle gelinirse o zaman tamam, iki tarafta mutlu mesut ayrılır. Yani biz de beklentilerin olmayan bir bonservis bedeli kazandık. Neredeyse Osimhen parasının birçoğunu çıkartacak kadar. Tamam, Barış Alper de o zaman o beklediği maaşı alsın Suudi Arabistan'dan. Yani bu makul çözüm artık bu saatten sonra böyle olacak. Yani Neom artık bonservis konusunda da Galatasaray'ın istediği noktalara gelecek gibi. Bu iş böyle olmuştur çünkü futbol dünyasında. Nasıl Osimhen konusunda da ki orada karşılıklı bir durum vardı. Burada Barış Alper tek taraflı bir ayrılmak istedi birden sezon sonuna doğru. Ama Osimhen konusunda da sözleşmeli bir oyuncu olduğu için Napoli istediğini alana kadar bırakmadı. Ya aylarca sürdü konu. Osimhen Galatasaray'la anlaşmasına rağmen Napoli Galatasaray anlaşması aylarca sürdü. İstediği noktaya çekti Napoli olabildiğince. Galatasaray da burada istediği noktaya çekecektir. Bence artık bu saatten sonra hayırlısı bu. Yani kartlar bu kadar açık oynanmışken, antrenmanları çıkmamışken, işte siyah ekran paylaşılır vesaire. Bu saatten sonra Barış Alper'in kalması iki tarafa da zarar verir gibi. Yani gerçekçi durum bu. Şimdi tribünleri de bir taraftan hayal ediyorum. Yani Galatasaray tribünleri de böyle durumları çok kolay affetmediğini biliyoruz. Yani iyi futbolcu, kötü futbolcu, iyi performans, kötü performanstan ziyade bu tip durumlarla karşılaştığı zaman tribünler olumsuz reaksiyon verir yani doğal olarak. Hele ki böyle sahaya çıktığı ilk maçta eski performansını gösteremezse bir iki maç çok ciddi kopuşlar olur. Yani çok sağlıklı olmaz gibi geldi bana. O nedenle iki taraf bu kez de Galatasaray değerli bir oyuncusunu hem kullanamamış hem de para da kazanmamış olur. Yani burada en sağlıklı çözüm artık konu buraya geldiyse, keşke gelmeseydi. Yani keşke iş bu işte antrenmana çıkmama, kadroya girmeme konularına kadar uzamasaydı. Daha farklı şekilde ikna turları geçirseydi. Ama bu saatten sonra artık en ideali bence Galatasaray istediği bonservisi alıp Yolların ayrılması olur. Yani tekrardan yolların kesişmesi böyle bir olaylardan sonra çok sağlıklı olmaz gibi geliyor bana. Yani bunu sezon öncesi planlamasında da neredeyse her videoda Barış Alper'i ayrı bir noktaya koymuş biri olarak, hatta kapak görselinde Barış Alper vardı mesela Galatasaray'ın yeni sezon planlamasında kapak görselinde Barış Alper Yılmaz vardı. Onun takımda kalmasının neden kritik olduğunu hem oyun açısından hem Türk oyuncu buradan yetişmiş bir oyuncu olması açısından, kontenjan açısından da ferahlatması bakımından vesaire vesaire vesaire. Yani çok kritik bir oyuncunu kabul ederek ama artık bu saatten sonra yolların Galatasaray istediği ölçüde ayrılması daha hayırlı olacak gibi gözüküyor. Peki Barış Alper'siz ilk 11 mevcut senaryoda mesela ilk maçta nasıl olur? Bundan sonra Galatasaray nasıl reaksiyon olmalı konusuna gelelim. Evet, bunu hem önümüzdeki hemen oynanacak maç üzerinden konuşalım. Kayserispor deplasmanından ve ondan sonra genelde vuralım. Yani Barış Alper'sizlik planlaması nasıl olmalı? Şimdi mevcut kadroya bakılınca Leroy Sané'nin eklenmiş olması, geçen sezona göre Leroy Sané'nin takımda olması bakılınca felaket senaryosu gözükmüyor aslında. Yani biraz sağlaması oldu bu. Yani Leroy Sané'nin erkenden çözülmüş olması zaten bu biraz Barış Alper'in satılma ihtimaline karşılık da alınmış bir önlemdi bence erkenden. Ama bu dakikadan sonra artık böyle bir girişim beklenmiyordu. Barış Alper'in takımda kalması bekleniyordu. Ve iyi de kamp dönemi geçirmiş, iyi de sezona başlamıştı. Yani 9 numaradaki rolü de etkileyiciydi. O yüzden tatlar kaçtı. Yani Barış Alper nasıl olsa planlamada var. 9'da oynuyor, kenar forvette oynuyor. Dinamizmi başka bir şey Barış Alper'in gibi gibi konular var tabii ama Leroy Sané'yi şimdi o koşucu kanat forvet gibi kullandığın zaman yani iş felaket senaryosundan çıkıyor. Çünkü şimdi Sané Barış Alper kenar forvetteyken topu ayağına alan, oyun kuran bir kanat forvet gibi olacaktı. Yani Yunus'un yerine oynayacaktı ya da Yunus 10 numara pozisyonda olacaktı Sara'nın yerine. Yine Sané kenarda koşu, topsuz koşu yapacak bir kanat forvet yerine topu alıp fark yaratacak bir rol üstlenmesi gerekiyordu. Şimdi bunu da yapabilecek bir isim ama bence Sané'nin asıl yani kanat forvet kıvamı bu. Yani tersinde bir oyun kurucu olacak. Leroy Sané topsuz koşu atacak. Özellikle savunma arkasına, dikine ya da kilit paslara direkt cevap verecek koşulları çok iyi görüyoruz Sané'den. Bunu Kulüpler Dünya Kupası'nda da görmüştük. Yani orada da süre aldığı maçlarda bu özelliğini hemen gösterdi. Yani final anlarında doğru vuruş yapmasa da o koşulları hep görmüştük. Şimdi Sané bence Yunus'un tersine daha çok bu rolü gösterecek. Ve zaten Osimhen döndü ilk 11'e. Kayserispor deplasmanında muhtemelen böyle bir 11 ile sahada olacak Galatasaray ki Lemina da sakat. Onun yerine Kaan Ayhan zaten ısındırıyordu hoca. Kaan Ayhan artık direkt bir orta saha alternatifi görebiliriz. Bir 6 numara alternatifi görebiliriz. Biraz daha 4-3-3'e gibi, 4-3'e çalacak gibi ki burada yine Kaan Torreira yan yana, Sara biraz daha bir adım önde de olabiliyor. Karşılarken veya oyun kurarken. Ama daha çok 4-3-3'e çalıyor. Hele ki Kaan Ayhan varsa Lemina yerine.
Burada da Leroy Sané'nin ilk etapta Barış Alper'den doğan eksikliği Leroy Sané'den karşılaması bekleyecek Galatasaray. Bir de yine kadro içerisinde Zaniolo daha fazla fırsat bulabilir. Zaniolo'da şöyle bir durum var. O da bu rolü alabilecek bir isim. Hatta Aston Villa kiralandığında direkt şu anda Sané'nin olduğu pozisyonda çok fazla değerlendirilmişti. Tersinde yine oyun kurucu kanat forvetler oluyordu. Ondan da topsuz koşularla destek vermesi, işte bazen pas oyuna katılması, daha çok ama arka direğe gitsin, oralarda santraforluk yapsın, orada fiziğini kullansın gibi beklenti içerisindeydi ama Zaniolo da kariyeri boyunca fiziğinin, çabukluğunun, yani fiziğine göre hızının doğru şekilde kullanma kılavuzu buydu. Yani yıllardır böyleydi ama bunu hiç tercih etmedi. Hep ayağını alıp fark yaratan bir oyuncu olmaya çalıştı. Ama bu topsuz koşularla fark yaratan kanat forvet rolünü çok önceden kıvırsaydı bence kariyeri de başka noktaya giderdi. Hala inanılmaz geç değil. Belki Galatasaray'da bu doğan dakika fırsatında eğer takımda kalırsa tabii ki ona da teklifler olduğu söyleniyor. Belki Barış Alper satışından sonra çok acayip teklif gelmezse alternatif olarak tutulur. Bakalım, yani bakacağız ona. Ama o da eğer takımda kalırsa yine süre alabilecek isimlerden biri. İlk etapta böyle bir 11 göreceğiz ve bu 11'de yani ligi götürür. Ligde birçok rakibi açar zaten. Ama Barış Alper'in işte Sané'den şöyle bir farkı var. Hakikaten bir santrafor fiziğinde bir oyuncuya sahip oluyorsunuz arka direğe gittiğinde. Sürekli bir koşu devamlılığı var. Hem rakibe baskı yaparken ki Leroy Sané de savunma disiplini falan iyidir. O da yani kötü değildir bu konularda. Yani Barış Alper'in o baskısı daha başka bir şeydi. Yani üzerine daha plan kurabiliyorsun. Hem rakibi pres yaparken ya da biraz geride topla buluştuğunda oraya uzun bile oynayabiliyorsun. Yani geride atak kurguladığında tersi direkt Barış Alper uzun gönderirim. O bir şekilde topu orada tutar, planını yapabiliyorsun. Özellikle Avrupa maçlarında bu işe yarayabilirdi. Ama Leroy Sané de birçok zaten asıl tanım bu. Bazı konularda Barış Alper'den iyi yapıyor tabii. Teknik olarak daha iyi mesela. Barış Alper'in en büyük farkı o. Peki tabii ki Barış Alper gittikten sonra bir transfer olacaktır oraya. Hani çok da bir zaman da kalmadı ama bir transfer gelecektir. Şimdi bu planlamada da Galatasaray'ın şimdi bu senaryo gerçekleşmesi için Galatasaray acayip bir bonservis geliri elde edecek ve bunu da Sağır Sultan duyacak yani. Galatasaray acayip bir bonservis bedeli kazandı ama orada bir boşluk oldu kanat forvet bölgesinde. Acilen adam arıyorlar. Yani bu talip olduğunuz oyuncularda kulüplerinin iştahını kabartmasına yeter. Yani 10'sa 18 olur, 20 ise 30 olur gibi bir durum oluşur yani. Nasıl olsa bu adamlarda para var.
Orada bir eksiklik de var. Biz o parayı bir kısmını biz alalım. Beklentisi olacaktır. O nedenle bence artık bu saatten sonra çok hedef oyuncuya gitmemesi gerekiyor Galatasaray'ın. Yani olası bir Barış Alper'in satılması senaryosunda çok hedef, yani kendi takımında halihazırda oynayan ve iyi bir seviyede oynayan bir oyuncuya gitmemesi gerekiyor. Çünkü hakikaten 3 ise 5 olacak onun değeri. Ne yapılması gerekiyor? Ya yine iyi bir, yani kalitesi, kumaşı iyi ama mevcut durumda kendi takımında süre almayan isimlere gidilebilir. Mesela geçen Sokrates'te canlı yayındayken chatte sorulmuştu Mustafa Demirtaş'ın önereceği oyuncu var mı diye. Tabii ki ben hem artık tarz olarak çok öyle isim isim çok önermeyi tercih etmiyorum ama bazen aklıma örnek olarak çok geliyor. Çünkü o mesleği de şu an yapmıyorum yani. Scouting mesleğini şu an yapmıyorum. Başka başka liglerde neler var neler yok çok bakmıyorum. Yani Wonderkid raporu serim var. Belki orası için bir ara izlemeye başlarım ama bu yoğunlukta ona da fırsat olmuyor. O yüzden çok da öyle detaylı bakmadığım için hangi oyuncu nerede var gibi. Ama şu şey aklıma geldi mesela, bir fırsat olabilir mi diye. Wolverhampton'da Hee-Chan Hwang var ya, Bundesliga'dan giden ki bir ara forma şansı bulduğunda çok skor da yapıyordu. Hee-Chan Hwang öyle bir oyuncu mesela. Yani Barış Alper tipinde koşucu, golcü, hızlı, fiziğini de kullanabiliyor zaman zaman. Yani o belki kendi takımında oynamadığı için öyle bir kiralama olabilir son dakika. Ama bence asıl doğru formül şu olur. Ya zaten Sane var orada. Yunus var kanat forvet oynayacak. Şallay'ı bek alırsan Şallay'ı oraya kaydırabiliyorsun. Ve Galatasaray'ın çok verimli kullanmadığı genç oyuncu kontenjanı var. Yani genç oyuncu kontenjanı boş gibi bir şey yani. Oradaki oyuncuları çok kullanacak gibi gözükmüyor. O nedenle o kontenjana bir scouting transferi bence güzel olur. Yani Güney Amerika'dan ya da işte İskandinav liglerinden de bu tip kanat forvetler çıkabiliyor. Bir ara Hauge çıkmıştı mesela. İşte Milan'a gitti geldi. Şimdi tekrar kendi takımında çıkış yaptı Bodo'da yine iyi oynuyor. Yani bu tip kanat forvetler çıkıyor oralarda İskandinav liglerde. Güney Amerika'da özellikle bu tip kanat oyuncuları var. Yani fiziğinde kullanacak seri stil kanat oyuncular var. Yani ben oraya bence 2002 doğumlu ve sonrasında doğmuş bir genç oyuncu kontenjana sığdıracak. Çok da bonservis konusunda tokat yemeyeceğin. Acayip acayip rakamlara çıkılmayacak. Öyle bence ekstra bir işe gitmesi lazım. Sane var çünkü. Yani Barış Alper tipinde bir oyuncunun yine yetiştirilmek üzere alınacak bir oyuncuya gitmesi gerektiğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Benim fikirlerim bu şekilde. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olalım. Videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.